Biraz daha böyle net çiviler kullanacağız o zaman. Yani kazı işi biraz böyle.
Buram buram tarih kokan Harmantepe Kalesi'ndeyiz. Söğütlü ilçesindeyiz. Buradaki arkeolojik çalışmaları izlemek için Halk54 olarak geldik. Turizm İl Müdürü ile beraber buradaki çalışmaları görüntüleyip buradaki çalışmalarla ilgili bilgi alacağız. Burada yapılan çalışma tarihi doku ortaya çıkartılıyor. Söğütlü Belediyesi'nin desteğiyle bu çalışmalar çok titizlikle yürütülüyor. İşte ekranlarımızda buradaki çalışmaları ve buradaki bilgileri size sunmak için Halk54 Harmantepe Kalesi'ndeydi. Müdürüm, tarihi Harmantepe Kalesi'ndeyiz. Burada neler yapılıyor?
Evet.
Burayla ilgili bize bilgi verir misiniz?
Tabii. Şimdi buraya kadar yoruldunuz. Öncelikle teşekkürler. Önemli sahayı gezmek, sahada olmak. Harmantepe Kalesi tarihi açıdan baktığımızda 12. yüzyıla kadar, yani 800 yılın üstünde bir geçmişe sahiptir. Bizans döneminin sonlarında artık yavaş yavaş kendi içine çekilmeye başlayan Bizans İmparatorluğu ileri hatlarını Türk akınlarına karşı korumak amaçlı Sakarya Nehri hat üzerinde kaleler yapmıştır. Mekeci'den bu kaleler başlıyor, ta Karasu Kalesi'ne kadar devam ediyor. Bunlar da savunma hattı olarak, yani bir nevi ileri karakol hüviyetinde.
Savunma.
Harmantepe'de bunlardan bir tanesi. Hatta genel durumuna bakılırsa kuzeydeki kalelerin merkezi konumda düşünülebilir. Merkez karakol olarak düşünülebilir. Bütün beden duvarlarıyla ayakta, tabii kısmi tahribatlar söz konusu. Maalesef kaçak kazılar ve bitki tahribatları etken bu durumda. Kabaca şu bilgileri verebiliriz. 2,5-3 metre duvar kalınlığına sahip, ortalama 6-8 metre yükseklikleri olan bu duvarlar, dediğim gibi bütün beden duvarları günümüze kadar korunarak gelmiş. Nispi tahribatlar söz konusu. 5 adet girişi olan kalenin 6 tane burcu bulunmaktadır. 1992 yılında Bursa Kültür Varlıkları Koruma Bölge Kurulu tarafından tescil edilmiş tescilli taşınmaz kültür varlıklarımızdandır. Kaleler içerisinde de en iyi durumda, en iyi korunmuş durumda olan kalemizdir. Şimdi biz burada ne yapıyoruz? İl Kültür Turizm Müdürlüğü, Müze Müdürlüğü olarak Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğümüzden aldığımız izin kapsamında temizlik ve sondaj kazısı başlattık. Bu çalışmalar devam ederken Söğütlü Belediyesi bize yardımcı oluyor. Burada çalışan işçilerin iaşesini sağlayarak başkana buradan teşekkür etmiş oluyoruz, Sayın Başkan'a. Hani ne yapıyoruz? Biraz detayına girecek olursak yaklaşık 800 yıllık geçmişi olan bir kalenin dediğimiz gibi bütün beden duvarları ayakta ancak giriş kısımları, o 5 tane giriş kısımları belli seviyeye kadar toprak doluydu. İşte ilk girişte şu an günümüzdeki bizim değerlendirdiğimiz ilk girişte şu an çalışıyoruz. O da yaklaşık işte 1-1,5 metrelik bir toprak seviyesi vardı. Orayı açtık. Yani arkeolojik bilimsel disipline bağlı kalarak o hassasiyette hemen yakındaki burç altı odasına sağında ve solundaki bağlantılarını sağladık. Yaptığımız bu kazıda burç altına, burç odalarına giden merdivenleri her iki tarafta ortaya çıkarmış olduk. Şu anda arkadaşların çalışmış olduğu burç altı odasında da zemin kazısı devam ediyor. Oradaki ele geçecek olan buluntulardan belki farklı bilgiler de dile getirebileceğiz. Yani demin ki söylediğim bilgilerin yanına ek olarak farklı bilgiler de dile getirebiliriz. Bu kazı süresince ortaya çıkacak. Nihayetinde yeniden bu konuyla ilgili konuşabiliriz.
Ne kadar sürecek buradaki çalışma takribi?
Şimdi onunla ilgili bir öngörü biraz zor. Şöyle, çünkü yani bu bitki tahribatı biraz farklı. Örneğin üzerinde büyüyen, deminki yaptığınız çekimlerde gördüğünüz incir ağaçlarının yani üzerinden hemen temizliğini yapıp birkaç ayda çıkabilirsiniz. Ancak biz bu yaptığımız kazıda şunu gördük. Eğer ki o bitkinin köklerine zaten kazı alanındaysa köklerine kadar iniyoruz. Harici alandaysa da sondaj şeklinde köklerine kadar inip kökünden kuruttuktan sonra üzerinden bitkileri temizlemek, temizlik yaparken de tahribat yapmamak adına önemli bir davranış olacak. Onun için bu süre elbette ki biraz uzun olacak. Gelecek yılda buradaki çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Çalışmalar bittikten sonra tabii turizm açılacak herhalde buralar.
Evet, bu önemli bir konu. Yani mevcutta beden duvarlarını günümüze kadar korunmuş olarak gelen Harmantepe Kalesi kültür varlığı olarak evet turizm açısından bir değerdir. Temizliği belki ileri süreçte restorasyonu yapılırsa daha bir değerli hale gelecektir. Ancak kültür turizmin yanında doğa turizmini de işin içine katarsak hemen yakın plandaki kuzeydeki Küçük Akgöl, buraya kuş uçumu 450-500 metre kadar mesafede. Orada bir kamp karavan alanı düzenlemeyi düşünüyoruz. Yine burada Söğütlü Belediyesi elbette ki bir de Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin de yardımlarıyla birlikte doğa turizmi ile kültür turizmini burada bir araya getirip ayrı bir destinasyon oluşturmayı hedefimiz bu.
Sakarya'da yeni bir alan kazandırılmış olur tarih.
Turizm açısından evet, kültür ve doğa turizminin ortaklaşa destinasyon olduğu bir alan. Söğütlü öncelikli olmak üzere Sakarya ve tüm ulusal çaptaki ziyaretçilerimize açık olacak. Ama biraz sürecek tabii ki bu süre, yani yakın zamanda olmayacak.
Müdürüm çok teşekkür ederim. Bizi kırmadınız, geldik buraları dolaştık. Hem dünyaya tanıtmak hem Türkiye'ye tanıtmak açısından önemli bugün çalışma yaptık. Bu kıymetli bilgiler için de çok teşekkür ediyorum yeniden.
Bize de çok teşekkür ediyoruz. Sahada olmak dediğim gibi çok önemli. Sahaya gelmek. Sizlerin de ayağınıza sağlık. Çok çok sağ olun. Emeğinize sağlık.
Tarihi Harmantepe Kalesi'ndeyiz. Turizm İl Müdürlüğü burada çok hassas çalışma yapıyor. Tarihi dokunun ortaya çıkartılması için çalışmalar var. Biz de bu alana geldik, kaledeyiz. Kaledeki buradaki çalışmaları takip ediyoruz.
Kolay gelsin.
Başlanan işin devamı değil ama onun projesi zaten geçmiş daha önce. Bu temizlikten sonra yeniden gündeme getirilip revize istiyorsa revize edilip hayatı kazandırılır olur.